Bebe yapın herkese selam arkadaşlar, ben Ömer Faruk. Bugün sizlerle birlikte yedinci bölümüne devam ediyoruz Minecraft Survival'ın. Yine yanımda Enes var. Niye böyle bir şey yaptım arkadaşlar? Son bölümü kapattıktan sonra İsa'yı ben geçirmeye gittim. O işte arkadaş gelmiş. Abi gastı vallahi billahi.
Hayır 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 hayır.
Korkuyorum. Ondan sonra bir şeyler olmuş.
Ay ya. Ömer, sana çok kötü bir haberim var.
Ne oldu? Of, bana ateş topu atıp duruyor bu.
Creeper kapının önünde patladı.
Enes T P at, hemen şu gastı öldürelim.
E sen şeydeyken ben sana T P atabiliyor musun?
Geç portaldan hemen. Ondan sonra anında bana T P at.
Tamam.
Ya yakmış burayı benim için bu gaz.
Ya lan ne oluyor?
Oğlum otuz tane gaz var galiba etrafımda.
Ömer, bana bir şeyler oluyor.
Ne oluyor?
<laughs> Lan ne oluyor bilmiyorum ki.
Bir şeyler mi yanıyor?
Ne? Atıyorlar, vuruyorlar, kırıyorlar.
İşte işte ondan bahsediyorum ben sana bir saattir. Gaz ana vuruyordu. Ya nerede bu chunks'ları açmam lazım. Büyük gerilim. Aa!
Ömer geldim.
Yandım ya.
Ömer, ben de göremiyorum gazı. Aa, tepemizde, tepede. Tam tepemizde.
Chunks'ları açmam lazım.
Tam tepemizde. Şu anda iki tane var. İki tane var. Gaz
Vuramadım ya. Of, bir tane okum vardı, son anda kaçtı.
Oha, patlattı beni.
Üç tane var. Ne iki tanesi? Üç tane var.
Gel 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 gel. Ömer bu şeyi atıyor ya, böyle bir şey. Ona vurursan ona denk geliyor geri, biliyorsun değil mi?
Ha evet, onu şey, aynen onu öldürme taktiği o değil mi?
Aynen öyle. Tim işareti mi yap?
At hadi.
Nasıl bu geri vuruyorduk ona?
Sağ. Sağ yaparak değil, sol. Normal ateş etme tuşuyla vuruyorsun.
Tamam.
Öldüm ya. Of. Hemen geliyorum.
Tamam, bana T P at gelince.
Ömer yanarak öldü. Evin içinde bir şey varmış.
Aa, aa vurdu seni, vurdu. Buna normal kılıçla vurulmuyor mu ya?
Bilmiyorum ki.
At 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 at. Düzgün fırlat gaz.
At lan.
Allah, yanıyorum.
Ha, beni denk getiremiyor ki.
Ömer, acilen ok yap falan yapmamız lazım.
Aha. Attım geri ona. Buldum nasıl atıldığını.
Ne, hangi işe? Ben de buldum ya. Ben seni şu anda görüyorum. Sen her, hepsini ona geri sallıyorsun. Aha, bana da attı.
Ben de.
Şansları ben biraz yükselteyim ya.
Aa! Aynen aynen, ben bayağı bir açtım chunks'ları görebilmek için.
Aa, ben yanlışlıkla pigmelere vurdum.
Dur beni Ömer.
Bana bir şey yapmıyor pigmenler şu an.
Salakları bir keselim. Ben şunları zaten keserim iki dakikada ya.
Tamam sen hemen kes. Kesti.
Yalnız bu gazlar bizim şeyler Ömer Nether'ı patlatırsalar ne yapacağız?
Attı beni, vurdu ya. Ya ölüp geri döneceğiz mecburen.
Hayır hayır. Ne o obsidyenleri falan patlatırsalar. Geri dönüş olun. Aa!
Aa.
Bak.
La bir git ya.
Ya
Oğlum bunlar bana niye sardı?
ben öldüm.
Oha, evin üstündeki cama ne olmuş?
Ya Creeper patladı.
Gel hemen gel, beraber savaşmamız lazım.
Ok yapmamız lazım bizim.
Aynen, bol bol ok. Ok nasıl yapılıyordu ya? Yay var bende de. Bekle ben yay yapayım.
Ya şey gerekiyor. Çakmak taşı gerekiyor. Stick gerekiyor. Bir de tüy gerekiyor.
Ya stickle tüy var da çakmak taşı yok.
Aynen.
Bir dakika dur bakayım şurada. Hadi. Ya of hiç. Heh var tamam.
Var mı çakmak taşı?
Çakmak taşı yok da çakıl var.
Ömer bizim bir sürü tavuğumuz oldu lan. Ya burayı da patlattı gerizekalı creeper'lar.
Bir çakmak taşı şey e, o eşyaları yaptığında bir tane ok çıkıyor değil mi?
Ee, ay dört tane.
Dört tane mi ok veriyor?
Evet.
Tamam. Şu an uğraşıyorum.
Ben de iskelet öldürüyorum, ok kasıyorum. Ya bende şey yok ya. Yay yok. Yay bana ay, var mı ya sende?
Bende yay var, gel al.
Full canlı mı?
Çok az canı var.
At.
Al. Enes.
Efendim.
Oğlum bizim malzemeler. Heh, tamam tamam buldum. Çakmak taşı ve çelik var ya. Oğlum bunu da bitireceğiz artık.
Ya tüyler nerede? Şey e, neydi onun adı?
Aa çıktı bir tane. Tamam.
İpler neredeydi ya? İpleri unuttum.
Bende ipler. Tüyler de bende.
Atsana. Bana ipleri at sadece.
Tamam al yap. Ee, şunlar da tüyler. Al yap. İplerden bana da ver birazcık.
Dur işte.
Çünkü şey yapacağım ben de.
Dur ya, nasıl yapıldığını unuttum mübarek. Şöyle. Heh. Al. bir, iki, üç, dört.
Tamam. Ben okçulukta iyiyim. Bir de bir tane yay.
Dur ben kendime yay yapıyorum.
Oğlum sana verdim ya ben.
Kendim tam canlı yapıyorum.
Bu ne ya burada?
Tamam al Ömer. Ne istiyorsun sen?
Tamam tamam.
Şunu kır. Ömer Creeper var Ömer. Sakın orada patlama. <gasps> Ömer.
Ya of, portal kapandı.
Çakmakla yapacağız onu geri. Dur bekle.
Tamam tamam bekle, var içeride.
Var mı? Ç- Çakmak var.
Aldım aldım.
Ya bu Creeper'ların da ne derdi tasası var ya.
Hadi.
Hadi girelim bakalım.
Lan. Oğlum ne oluyor?
Ne oldu lan? Lan!
Oho. Lan niye oyundan çıktın?
Abi aklıma ya.
Ne oldu?
Şu ayarlardan şey yapıyordum hemen yapmak için ayarları tıklarken bağlantıyı kestim salak gibi.
Neyse tamam gel hemen. Hadi.
Of. Geliyorum bekle. Bağlantıyı kes dedim. Dur giriyorum, giriş yapıyor. Geldim.
T P at.
T P Ömer. Lan.
Lan lan lan. Oğlum adam buraya gelmiş.
Ya şu anda ben efsane lag oldu.
Aynı boyutta değiller diyor.
Evet. Evet be, ben Nether'dayım, sen neredesin?
Ya ben dünyada seni bekliyordum Nether'a geçmek için.
Ömer bizim bak bu Nether'a çok yaklaştı. Ömer patlatacak bizim Nether'ı. Şey giriş yolumuzu.
Ya pigmeler niye saldırıyor bana? Ömer pigmeler bana vuruyor Ömer.
Ya. Oha. İyi bana ellemiyorlar şu anda.
Bu bunlar niye bu kadar bir şey çıktı?
Hmm.
Oğlum beni denk getiremiyor ki beceriksiz.
<laughs> Aynen salaklar. Bana da vuramıyorlar ya. Üstüne resmen aç geliyorum. Baksana şuna Ömer.
<laughs> Hani atmaya bıraktılar mı? Bunları öldürdüğümüz zaman ne düşüyor?
Bunlar bayağı... Vallahi hiçbir bilgim yok ki. Atmış sorular.
Bunların ismi Ghost değil mi?
Bilmiyorum.
Heh, sonra yine başladık. Hadi hadi bak kıpırdamıyorum at. Vuramıyor ya.
Bastı öldürdüm lan.
Evet öldü gerçekten.
Ama itemler nerede?
İtem düşmedi, sadece X P düştü, aldım ben.
Aa Katniss çak.
Nasıl öldürdün sen onu?
Okla. Ana Gast'ın.
E sende ok var mıydı? Çakmak taşın şey e, çakmak taşını nereden buldun?
Yo, iskelet öldürdüm ben.
Ha.
İskeletten ok düşüyor ya ya. Bu salaklar yine sağ.
E kaç atışta ölüyor?
Vallahi bilmiyorum, ben bir iki tane de getirdim öldü. Gelin lan zombiler. Oğlum sizden korksaydım Survival'da Nether'a gelmezdim ben.
<laughs>
Al geri de. Oh, oh yavrusu çıktı. Aa magma küpü gel gel.
Ne oluyor ya? Ha nerede bu Ghost?
Aa tek.
Aha.
Aa burada. Allah.
Hah gördüm.
Yani resmen bana şey yapıyor. Yine lag oldu.
Abi biri.
Hadi be, son anda kaçtı.
Bizim ok yapmamız lazım Ömer.
Hadi be atsana.
Ok yapacağız da nasıl yapacağız?
Lan.
Aha.
Bu ne oğlum, ne hale getirmişler burayı ya.
Aynen her yeri yaktılar, şey yaptılar. Of yalnız var çok action oldu ha.
Hakikaten. Lan. Ya sen de. Oğlum yerden değişik bir şey zıplaya zıplaya geldi ya.
Magma küpü.
He he magma küpü aynen.
Ömer ben madene gittim. Orada iskeletler var ya.
Hı.
İskeletleri öldürüp şey kasacağım. Ok. Ama başka çare yok.
Çok iyi olur. Ya bir git bir git. Oğlum bak ya. Bu minik şey öldürüp duruyor beni. Ama zombi domuzdan diyor.
Aha. Ben şunları bir kırayım. Ömer madende çakıl buldum, çakıl.
Ana burada minik bir zombi domuzdan var. Abi bunları vurmak da çok zor ha.
Aynen yerdeler ya.
Aha altın kılıç düştü.
Kır şunları.
Ben burada... Abi ya Blaze bulmamız gerekiyor. Bulduğum şey bu ne? Magma küpü. Lan hangi birinizle savaşayım ben? Gel. Aha. Magma küpünü devirdim. Hiçbir şey çıkmadı. Aa gast gözyaşı düşmüş bir tane.
Harbi mi?
Aynen.
Onu craft yerine koy bakalım, belki bir şeye dönüşüyordur.
Bakarım birazdan internetten, dur. Ziyan etmeyelim daha önemli şeylere dönüşüyorsa. Oha hepsi geliyor.
Ömer çok çok manyak şey yaptım. Tüy var mı bizde?
Var. Oh.
Şunu al.
Oğlum.
bir, iki, üç, beş.
Dur.
Tüy bulursak çok güzel şeyler olacak.
Bir dakika ben şu internetten bir bakayım.
Onun niye kastı ya?
Arkadaşlar gast gözyaşı iksir yapımı gibi şeylerde işe yarıyormuş. İksir yapımında falan. Neyse bence
Ya bu salaklar bana niye saldırıyorlar ya? Geri zekalı git.
sen şu an hangi dünyadasın?
Nedir dedim, geri geldim. Bu rahatsız pigmeler de bizim memlekete geldiler.
Evet evet.
Oh, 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 oh. Ya nerede? Kim vuruyor bana ya?
Oğlum onları hakikaten bizim dünyaya geçirip öldürsek mi lan? Evet ben şu an öyle yapacağım.
Ya oğlum bende çok lag var ya.
Sen ne taraftasın? Nedir misin şu anda?
Ya ben senin şu an önündeyim.
Sen ne, neredesin sen?
Hakikaten lan bunlar lavda yanmıyor.
Ömür, Ömür, Ömür diyor. Ömer.
Heh.
Ben, sen neredesin?
Nedir diyeyim?
Tamam ben gidiyorum. Geri zekalı lan burası.
Blokit yaptım lan. Doğru, ben niye hiç blokit kullanmıyorsam?
Burası var ya. Adam ol öyle. Gel, ben şeye geldim. Bu şey dünyaya.
Gel bak buradayım, gel. Dur gördüm seni, geliyorum.
Bu ne, neredesin sen?
Şş, bak bak bak. Oo.
Neredesin lan?
Lan görmüyor musun?
Hayır. He, şimdi yok.
Gel ya, hep o tarafa gidiyoruz, biraz şu tarafa gidelim.
Yemek var mı sende?
Çiğ çürük et var bende. İyi lan, bunların bizden haberi yok. Sakın dokunma. Sakın dokunma.
Tamam, tamam bulacağım. Gazları bulalım bence.
Aynen. Oğlum Blaze bulmamız lazım. Blaze, Blaze.
Bu Nether kalesine mi gidiyor? Oha. Demir kazma da ne hızlı kazıyor mübarek.
Nedir kazma mı?
Ee, Nether, hayır. Nether'ları hızlı kazıyor.
Aynen.
Nether kalesine gidelim bak.
O ne ya, ben bilmiyorum onu.
Yuh, Nether kalesini bilmiyor musun?
Hı.
Blaze'ler zaten Nether kalesinde çıkıyor.
Bak. E, End portala gidiş var yani.
E
Ne gerekiyordu onun için ya? Aha, End portal çerçevesi. End portal çerçevesi yapmak için Blaze çubuğu gerekiyor.
şey diyeceğim. Biz böyle çok ayrı ayrı gidiyor.
Bekle.
Ha tamam bana şey yaparız ya.
Ha, ben de seni arıyorum işte. Nereye gittin sen?
T P at.
Tamam bekle. Geldim.
Öyle şuradan şuraya.
E, Nether Kalesi'nin nerede olduğunu biliyor musun?
Hayır, o zaten rastgele şeyde bulunur. Böyle gezerek bulacağım. Onun belli bir yeri yoktur diye biliyorum ben.
İyi, bulalım.
Ya yemek yok yalnız işin kötüsü.
Ben de şu an on bir tane.
Ömer
Ha tamam tamam dört tane biftek varmış.
ya iyi o zaman. O kaleyi bulursak çok mutlu olurum.
Bir şey ağlıyor şu anda ama.
Ben de onun sesini niye açmıyorum ya?
Ne? A ağlayan ne olacak? Gaz da ağlıyor. Ne ağlayacak başka? Nerede acaba?
Aynen duydum ben de sesi açtım. Ulan. Allah!
Ne oldu lan? Aha.
Ömer buldum kaleyi.
Ha?
Kaleyi buldum.
Uf, atlayamıyordum neredeyse karşıya.
Nether kalesini buldum.
Tamam tamam geliyorum. Yemek yiyorum.
Yalnız karşıya yol yapacağız.
otuz beş tane var.
Bende de otuz beş tane vardı lan.
<laughs>
Hala ağlıyor rahatsız.
Ben etrafa bakınıyorum. Tamam, yakınlarda değil.
Atla şuraya. Bak bak görüyor musun tepemizde kale.
Evet.
Ömer bana bir yemek atsana ya. Açlıktan öleceğim.
Al.
Bura ne?
Burada işte chestler mesler var.
Hadi ya. Koruyucusu falan yok mu peki?
İşte blaze'ler. Bak sesleri duymuyor musun?
Ee, bunun yukarısına çıktığımızı nereden? Evet anladım şu anda. Aa! Oğlum bunlar ne lan?
O, onlar şey koruyucular işte.
Oğlum keşke dokunmasaydın.
Bir şey olmaz ya, bunlar çekmeler gibi şey yapmıyor.
He, hepsi takılmıyor mu?
İllet olmuyorlar. Aynen illet olmuyorlar. Ama iskeletler hemen, bunlar zaten hemen saldırıyor. Ömer zehirledi bu yavşak beni ya.
Öldürdüm.
Ağlıyor bu da hala.
Ee?
Şimdi burada işte chestler mesler var. Chestleri bulacağız.
Heh, ben de onu diyecektim. Nasıl bulacağız chestleri?
Bulacağız, arayacağız. Bunun aşağı katına giriş var.
Ha Blaze! İşte burada Blaze.
Böyle koridorlar çek. Aynen.
O niye yanıyor ya?
Ee, gördü bizi.
Aha.
Of.
Oğlum çok seri at.
Ömer.
Aa! Aşağı düştüm ama ölmedim.
Ömer öldü mü?
Yok ölmedim. T P atıyorum. Geldim.
Hı, çılgın. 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 Allah. Ömer öleceğim Ömer. Ömer sakın oralardayken öldürme hacım, itemleri boş. Allah öldüm.
Öldürdüm.
Yalnız itemleri lava düşmüş olmasın.
Yok yemin ederim öldürdüm.
Ben sana öldürme demiyorum da yani itemleri lava düşer.
Ha.
Alamazsak itemlerini hiçbir anlamı kalmaz.
Bir dakika. Hakikaten lan doğru, onun itemleri var. Unuttum ben onu. Lan lan.
Yani,
Aha. Bu beni değişik bir şekilde zehirledi.
T P.
Ha, taktı bana ha.
Oha ışınlandı lan.
Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videoları takip edebilmek için e, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.